Sizce futbol mu daha heyecan verici basketbol mu?
Basketbol çünkü Fenerbahçeliyim.
Sizce toplumda en çok abartılan kavram hangisidir?
Eski sevgili kavramı.
Kız çocuğu. Kız çocuğumla dünya turuna falan çıkarım. Erkek çocuğumu da erken yaşta çalışmaya veririm. Kendi başının çaresine bakar.
Sizce futbol mu daha heyecan verici basketbol mu?
Futbol daha heyecanlı.
Erkek çocuğu mu istersiniz kız çocuğu mu?
Benim için fark etmez. İkisini de çok severim. Bunu sorsam tabii ki evlat evlattır. Cinsiyet ayrımını yapmam. Tabii ki benim için kızlar daha önemli.
Sizce kadınlar tarz için mi kapanıyor tarz için mi son zamanlarda?
Bana soracak olursan son zamanlarda tarz için kapanıyorlar. Hiçbiri dinin gerekliliklerini yere getir yerine getirmiyorlar. Yani kapanmanın sebebi dikkat çekmemektir. Daha çok dikkat çekiyorlar.
Tamam. Sizce Türkiye'de göçmen konusu nasıl yönetiliyor?
Göçmen konusu bizim Türk vatandaşından, milletinden çok daha üstün yaşıyor. Cavit Çağlar göçmendir. Şu anda Bursa Türkiye'nin beyin yeri onun elinde. Bizim gariban Türkler, fakirler kendine gün be gün ya onlar hem toprak sahibi, hem yer sahibi, hem söz sahibi. Her şey onlarla.